Aynı yoldan geçmişiz biz. Aynı sudan içmişiz biz. Aynı yoldan geçmişiz biz. Aynı sudan içmişiz biz.
Yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın yeliyiz biz. Yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın yeliyiz biz.
Şarkılar bir, türküler bir, hep beraber söyleriz biz. Halaylar bir, horonlar bir.
Değerli halkım, sevgili izleyiciler, ben Bediha Vırşevsi. Bildiğiniz üzere on dört Şubat'ta sandık başına gidiyoruz. Uzun bir aradan sonra değerli Türk toplumunun istek ve arzularını yüksek sesle haykıracak yeni bir partiyle geliyoruz. yüz on dört numaradan seçimlere katılan Yenilikçi Türk Hareket Partisi'nden altı numaradan sizlerin takdirinizde olacağım. Toplumumuzun gelişmesi ve ilerlemesi için öncüsü olacağımız yeniliklerde, özellikle de kendi alanım olan sağlık sektöründe çalışmaların, ilerlemelerin mutlak savunucusu olacağım. Bediha Vırşevsi.